Hamburger, sonra da bir tane yanında patates, sonra iki tane oyuncak.
Merhaba arkadaşlar, Elif Nil bugün hamburger istedi çünkü dışarıda yiyemiyoruz.
Ya.
Neden? Çünkü dikkatli oluyoruz değil mi?
Anne, anne, bir şey.
Eve hamburger istedi. Sen de emzik mi istiyorsun? Pekala.
Şey.
Evet, süper.
Diyorum.
Evet, alo. Arkadaşlar Elif Nur da kendine sipariş verdi. Pekala. O zaman kızlar siparişlerimiz hazırlanıyor.
Hadi, hadi, hadi.
Bekleyin. Oo, süper. Evet.
Aya.
Hamburgerci nerede kaldın?
Buradayım.
Burada mı? Pekala.
Geldim.
Hamburger servisimiz geldi. Evet arkadaşlar, hamburgerlerimiz geldi.
Ya.
Aa, bir dakika, içinde neler var arkadaşlar? İçerisinde oyuncaklarımız da var. En sevdiklerimiz ve babamızın da sürpriz hediyeleri var arkadaşlar.
Aa, Barbie bakın.
Bakın fişimiz de buradaymış. Fişimizi alalım arkadaşlar, değil mi? Fişi aldık.
Sıyallı yerde.
Bakın hamburgerin yanında başka oyuncaklar da var. Elif, oyuncaklarını gösterir misin hemen bize?
Ya ben su Barbie'ye istiyorum.
Öyle mi? Pekala. Tek tek çıkart bence Elif Nil oyuncaklarını. Hadi bakalım neler çıkacak. Evet.
Acı, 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 acı.
Wow, süper. Ketçap, acı ketçap. Arkadaşlar ben çıkartmaya başladım.
Acı ketçap, acı, acı hayvan ben onu valla.
Bakın. Babamızın da sürprizi. Ketçabımız burada. Oyuncağımız burada arkadaşlar.
İstediğimiz
Elif Nil çok acıktın galiba. Elif Nur sen ne yapıyorsun? Sen de acıktın mı? Ben de oyuncaklara saldırıyorum arkadaşlar. Evet. Telefonumuz.
için
İçelim mi? Pekala. Ama bakalım neler var oyuncaklarımızdan. Elif Nil gösterir misin arkadaşlarımıza?
Hadi.
Yumurtalarımız var.
Ya oyuncak istiyorum ben, oyuncak.
Oyuncak. Pekala. Burada ne varmış arkadaşlar?
Oyuncağımı istiyorum. Açmak istiyorum.
Süper. Troller mi var Elif Nil yoksa? Burada başka oyuncak kaldı mı?
Bak.
Evet. Bak bak burada bir tane daha var.
<laughs> Evet.
Wow arkadaşlar süper. Ben çok sevindim. Elif Nil bir tane trolü açtı bile arkadaşlar.
Dur, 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 dur.
Dur dur evet. Ne oldu? Sen ne istiyorsun?
Dur.
4 tane.
Arkadaşlar bakın kafasında bir tane daha var.
Ya Elif Nil süper bu troller.
Ben şu açacağım.
Sen açacaksın peki arkadaşlar bakın.
Aa, bacağı kıpırdanıyor.
Burada bir tane daha.
Bacağı kıpırdanıyor.
Wow süper. Bu da Eliz Nur'un.
Bakın.
Eliz Nur bak.
Arkadaşlar bakın.
Bakalım arkadaşlar gösterir misin böyle?
Bacağı kıpırdanıyor.
Bacağı kıpırdıyormuş arkadaşlar.
Ana bakabilir miyim bir?
Evet arkadaşlar şu an oyuncak paylaşımı oluyor.
Aa, eli sallanıyor.
Anne.
El sallar mısın bize?
Merhaba arkadaşlar.
Baba.
Bir de biber var.
Bir de biber var. Bakalım başka neler var Elif Nil?
Bize ne çıkmış acaba?
Onu zaten açtık. Bunu açtık arkadaşlar bundan. Bakın çok güzelmiş gerçekten bunlar. O arkası.
Anne, Yok.
Efendim Eliz Nur?
Yok.
Evet, bakın arkasında da varmış bir şey. Elif Nil bak arkasında ne var bunun? El mi sallıyor bu böyle?
Evet.
Aa, bakın şuradan şöyle şöyle yaptığımız zaman.
Hadi yiyeyim.
Şimdi şu sürpriz yumurtaları açalım mı? Ne dersin Elif Nil?
Aa evet. Ben aşağıya bunu istiyorum. Hayır. Bu benim, bu benim.
Pekala. Arkadaşlar Elif Nil ve Eliz Nur dayanamadı. Yemeğe başladılar bile. Elif Nil sen okuldan gelmişsin. Çok mu acıktın sen? Evet arkadaşlar.
Git git.
Evet.
Ama git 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 git.
Abla gık gık mı yaptı?
Git git.
Öyle mi? Arkadaşlar Eliz Nur yeni konuşmaya başlıyor. Eli acımış. Ablası az önce eline çarptı. Eli acımış, onu söylüyor.
Yok yok.
Evet, onları açalım mı?
Şey.
Arkadaşlar biz bilmiyoruz, bu videonun sonuna kadar onları açabilecek miyiz?
Yok.
Çok merak ediyorum ben de şu anda. Yemeye başladılar bile hamburgerlerini.
Burada.
Eliz Nur sen yemiyor musun?
Ay ay ay. Su çizgi olan yerlerde açma yeri var.
Evet, bravo sana Elif Nil. Yalnız ben bu oyuncaklara bayıldım. Eliz Nur güzel mi? Evet arkadaşlar. Evet, Elif Nil çok uzun zamandır hamburger yememişti arkadaşlar. Ve bugünlük... Ah! Mü yaptın sen? Eliz Nur öksürdü arkadaşlar. Numara yapıyor tabii.
Hamburgerciye gittik. Babamla aldık. Bir tane de değil derdik.
Evet.
Yedik burada.
Evet arkadaşlar. Özlemiş misin hamburger yemeği?
Bak.
Ne oldu Eliz Nur?
Düş yaptı.
Uf mu yaptı? Oo, kıyamam sana. Evet arkadaşlar, yalnız bu seferki oyuncaklar da çok güzelmiş.
Yok.
Çok uzun zamandır gidememiştik biz.
Anne, anne, bitti.
Bakın efendim.
Yok, yok.
Yok, ne yok?
Bitti.
Ablasının içeceği bitmiş arkadaşlar. Bakın. Evet Eliz Nur. Sen de içtin mi? Yedin mi mamanı?
Hayır.
Evet arkadaşlar. Peki Elif Nil, istersen sen yemek yemeye devam ederken biz arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Ayşe düştü.
Ne dersin?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ayşe.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum, sizi seviyorum. Değişiriz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.